2022'nin son günlerinde yatırımlarına yön vermek isteyen vatandaşlar dolar, euro ve altın fiyatlarının ne yönde seyir izleyeceğini merak ediyorlar. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş 2023 beklentilerini açıkladı. Dolar tarafında bir zayıflama bekliyorum ancak bu çok sert düşecek, çökecek anlamına gelmiyor, diyen Memiş, doları olanlar aman dikkat, diyerek yatırımcıları uyardı. 2022 yılına 13,25 liradan başlayan dolar, Türk lirası kuru, bugün 18,66 lira seviyelerinden işlem görüyor. Serbest piyasalarda ise bu tutar 18,77 lira. Yani 2022 yılında dolar dünyada değer kazandı. İslam Memiş dolar bozduracak olan vatandaşları son kez uyardı. Memiş açıklamasında şunları dile getirdi: dolar tarafına aman dikkat edin. Dolar tarafından çıkacak olan arkadaşlarımızın, dolarla parite üzerinden farklı enstrümanlara geçecek olanlara, euro olabilir, sterlin olabilir, altın olabilir, gümüş olabilir, sonuçta parite ile işlem yaptığımız için Türk lirası üzerinden işlem yapmadığımız için özellikle dolar tarafındaki arkadaşları son kez uyarıyorum. Zirve noktalardayız, dikkat etmek gerekiyor. Tabii ki bu işlemlerle parite üzerinden olacağı için 18 Türk Lirası 81 kuruş olan dolar kuru var karşınızda. Dikkat edilmesi gerekiyor. Memiş açıklamasında, 2022'de dolar karşısında değer kaybetmiş ne varsa 2023'te eski değerini almasını bekliyorum diyerek, altın, gümüş, euro, sterlin gibi enstrümanlar 2023'te bana göre şanslı açıklamasında bulundu. İslam Memiş dolar tarafında da bir zayıflama beklediğini ancak bunun çok sert düşecek, çökecek anlamı taşımadığını dile getirdi. 2023 için planlama yapanlar, yılın ilk yarısında dikkat etmeli diyen Memiş, bence dolar tarafında bugünler son çıkış diye konuştu. Kademeli geri çekilmelerde doların 16, 50, 16, 30, 16, 10 seviyelerini göreceğini de aktardı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gram altın, dolar, gümüş derken bu kez de çiftçileri ilgilendiren önemli açıklamalarda bulundu. Yaptığı değerlendirmelerin bir yatırım tavsiyesi olmadığını belirten İslam Memiş, çiftçiler için son tarihin 31 Aralık olduğunu vurguladı. İşte İslam Memiş'ten günün değerlendirmeleri. Borsa İstanbul'da 0,21 puanlık değer artışı olduğu görülmektedir. 5000 puana ulaşmaya ramak kala pozitif görünümde devam ediyor. Dolar kuru baskılanmaya devam ederken dolar Türk lirası kurunun 18.67 bandında yer aldığı görülmektedir.
Dolar 18.58 ile 18.68 aralığında seyrini sürdürüyor. Bununla birlikte Euro Türk Lirası kuru ise 19.39 ile 19.36 seviyelerinde değişiklik gösteriyor. Euro dolar kuruna kıyasla biraz daha yüksek bir değer karşımıza çıkarken Euro'da yatay ve sakin bir şekilde ilerleyişini sürdürüyor. İslam Memiş piyasalardaki pozitif görünümün bir süre daha devam edeceğini belirtti. Yükselişin 1.06 oranında olacağını belirten Memiş, Brent petrol fiyatlarında ise %2'lik bir prim olduğunu belirtti. Brent petrol varil fiyatı 80 ile 88 aralığında değişiklik gösteriyor. Düşüşlerin kalıcı olmayacağının altını çizen İslam Memiş, düşüşteki asıl sebebin Çin vakaları ve Asya borsası olduğunu söyledi. Altının ons fiyatı 1705 ile 1815 dolar aralığında değişiklik gösteriyor. Pozitif bir görünüm olduğunu belirten Memiş, yukarıda 1815 TL'ye kadar yükseliş olabileceğini aktardı. İslam Memiş, gram altının 1054 ile 1056 arasında yatay bir seyir halinde olduğunu aktardı. Gümüş fiyatları hakkında da değerlendirmelerde bulunan İslam Memiş ons fiyatını pozitif bir seyir halinde olduğunu belirterek 21.15 dolar seviyesinde olduğunu söyledi. Gümüş için direnç seviyesinin 22.50 olduğunu belirten İslam Memiş, gram altın fiyatının da 13 Türk Lirası seviyesinin üzerinde olduğunu aktardı. Kripto para borsası hakkında da açıklamalarda bulunan İslam Memiş yatay seyrin devam ettiğini söyledi. %1 civarında bir değer artışı olduğunu aktaran İslam Memiş, dolar endeksinin 106 seviyesinde olduğunu vurguladı. Düşüş ve baskılanma alırın bir süre daha devam edebileceğini söyle ya İslam Memiş 104 seviyesinde test edilebileceğini aktardı. Piyasalardaki baskılanma emtialarının kripto para borsasının pozitif etkileyeceğini belirten İslam Memiş, bu hafta piyasalarda herhangi bir gelişme olmayacağının altını çizdi. Kasım ayını emtialardaki yükseliş ve dövizdeki düşüş ve tamamladığımızı belirten Memiş, genel görünümü pozitif olduğunu belirterek Aralık ayında da aynı beklentilerin sürdüğünü aktardı. Memiş, yükselişin devam edeceğini vurguladı. Piyasalardaki diğer bir etkinin ise Çin olduğunu belirten İslam Memiş, görüntülerin korkunç olduğunu ve piyasaları endişelendirdiğini vurguladı. Covid-19 vakalarının açıklandığını belirten İslam Memiş, 100 bin civarında artış beklendiğini söyledi. Yaşlılar için yeniden aşılama noktasında bir süreç başlatıldığını ifade eden İslam Memiş, bütün dünyaya yayılır endişesinin hakim olduğunu dile getirdi. İslam Memiş açıklamalarına devam ederken Çin vakaları hakkındaki tezini de paylaştı.
İslam Memiş, şöyle bir tezim vardı, bütün ülkelerin virüs salgınları farklı isimlerde olacak ve her ülkenin kendi salgınına alışma süreci olacak. Yeni kapanmalarla alakalı bir tereddütüm yok. Afrika'da yine yaklaşık 300 kişinin yeni salgınla alakalı ölüm haberleri geldi. Aslında yılın ilk çeyreği, yılın son çeyreğine benziyor. Yılın ilk çeyreğinde de olumsuz haber akışları vardı. Para piyasalarında, yatırım araçlarında, piyasaları olumsuz etkileyecek herhangi yeni fiyatlama olmadığını ise gözlemliyoruz, dedi. Türkiye'de milyonlarca arazi sahibi insan olduğunu belirten İslam Memiş, bu kişilerin çiftçi kayıt sisteminden çiftçilik kartlarını almadıklarını ifade etti. E-Devlet üzerinden kayıt yaptırılması gerektiğinin altını çizen Memiş, 31 Aralık 2022 tarihini işaret etti. Devlet tarafından birçok teşvik ve desteklerin olduğunu belirten Memiş, ÇKS sistemine kayıt olan 2.170.000 çiftçi olduğunu belirtti. Arazisi olan kişilerin bu kartlara sahip olmadığının altını çizen Memiş bu nedenle teşviklerden faydalanamadıklarını da vurguladı. Sisteme kayıt yaptıran ve tarım il ve ilçe müdürlüklerine müracaatta bulunan kişilerin kartlarının avantajlarını kullanacaklarını belirten Memiş, 2023 yılının enerji ve gıda krizinin çok konuşulacağı bir yıl olacağını söyledi. Bu kapsamda Memiş, tarım arazisi olan vatandaşların e-devlet sistemi üzerinden mutlaka müracaat yaptırması gerektiğini dile getirdi.